Rana Hanım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değişime direnç gösteren çalışanlar nasıl motive edilebilir? Onu soralım hemen.
Değişime direnç göstermenin birçok sebebi var ama bütün bu sebepleri ortadan kaldıracak da muhteşem bir liderlik davranışı var.
Evet.
O da bu değişimin sonucunda bireyden bütüne yansıyan ne tür kazançları elde edeceğiz? İnsan beyni çok enteresan. Burada motive olabilmesi için en nihayetinde en sonunda ben ne kazanacağım?
Hı hı.
Bu benim hangi faydama olacak? Sorularını farkında olarak ya da olmayarak sürekli kendine soran bir canlı. Dolayısıyla bu değişimle ilgili olarak en nihayetinde sonuçta en iyi ne olacak? Biz bunlardan ne kazanıyor olacağız? Eğer bu değişime adapte olmazsak ve bu değişimi gerçekleştirmezsek bunun bize negatif sonuçları neler olacak? Neler kaybedeceğiz? Bunları çok net bir şekilde böyle risk analizi yaparak aslında çalışanlarla paylaşmak lazım.
Hı hı.
Bu bir. İkincisi dahil etmek lazım. Yani biz yönetim olarak böyle bir karar aldık. Değil. Böyle bir durum var ve bu durumun üstesinden hep birlikte gelebiliriz. Bu değişim için hepimize görevler ve sorumluluklar düşüyor gibi dahil edecek davranış biçimlerini tercih ediyor olmak lazım çalışanlarla ilgili.
Hı hı.
Bir de tabii ki stratejileri çok doğru oluşturmak lazım. Şimdi beyin dediğimiz makina zoru çok sevmiyor. Değişim dediğimiz şey aslında bizde bir noktada farklılaşma, farklılık zor. Şimdi alıştığım bir alan vardı. Bu alanın dışına çıkmak çok tercih edilmeyebilir gibi işleyişler var. Dolayısıyla bunu kolaylaştırmanın formüllerini baştan belirleyip, kurum olarak, şirket olarak ya da yönetim olarak baştan belirleyip stratejileri kolaylaştırıcı adımlardan oluşturmak lazım. Yani biz şimdi buradayız, buraya gideceğiz dediğimizde buraya kocaman bir adım çok zor. Ama arkadaşlar biz buradayız, hedefimiz bu. Bununla ilgili olarak önümüzde ana adımlar bunlar. Fakat o adımlardan önce de bizim günlük yapacağımız, günlük akışımızı değiştirecek şu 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 küçük adımlarla aslında biz oraya gideceğiz mesajını vermek lazım. Stratejilerin büyük adımlardan değil, küçük adımlardan oluşuyor olması lazım.
Hı hı.
Düşünsenize, yani karşınızda değişime direnen bir çalışan var, bir personel var ve siz ona diyorsunuz ki bak sonunda bunları kazanacağız. Yapmazsak da hani bunları kaybedeceğiz. Bunu yapabilmek için aslında adımlarımız kolay. Biz sadece günlük, haftalık ve aylık olarak şu farklılıkları yaptığımızda buraya ulaşabiliyor olacağız. Ve sen olursan bu olacak. Senin motivasyonun ve desteğinle bu olacak. Mesajlarını verdiğinizde zaten hani orada değişime direnmek çok fazla söz konusu olamıyor.
Hı hı.
Biz ya dahil etmiyoruz ya da kolaylaştırıcı değiliz. Liderlik kolaylaştırıcı olmak. Dolayısıyla kolaylaştırıcı olmadığımızda biraz böyle insanları oturduğu yerden bile kaldırmak çok kolay değil. Çok hani orada işi biz zorlaştırıyoruz aslında.
Hı hı.
O yüzden hani değişime direnmek Yani ya zor olduğunu düşünüyordur, ya yapamayacağını, yetersiz olduğunu düşünüyordur ya da bu benim irademle olmadı, biri söyledi ve ben yapıyorum, niye yapayım ki diye düşünüyordur.
Evet.
Hani en temelde bu işte işlerden dolayıdır. O yüzden bu işte işleri ortadan kaldıracak her türlü davranış, her türlü liderlik yaklaşımı çok kıymetli. Tabii ki hani biz burada şeyi çok tavsiye ediyoruz. Mesela aile şirketleriyle de çok çalışıyoruz. Ve kurumsallaşma yolculuklarında onlara yol arkadaşlığı yapıyoruz. Çok uzun süreler bu yol arkadaşlığını yapıyoruz. Orada yani biz eğitim gelişim yatırımlarının, dışarıdan uzmanlarla bu işin kotarılması gerektiğinin, danışmanlık alınması gerektiğinin önemine çok inanıyoruz. Çünkü kurum kendi bünyesine danışmanları, işte eğitimcileri, koçları ya da işte süpervizörleri, mentörleri dahil ettiğindeki etkiyle dışarıdan bu hizmetin alınırken ki çalışanlar üzerindeki etki bir olmuyor. Çalışan şunu diyor, yani kurumum bu işi ciddiye alıyor, yatırım yapıyor. Yani hani kesenin ağzını açtı, elini cebine attı, elini taşın altına koydu ve işte böyle bir firmadan bu destekleri alıyor, buna bir yatırım yapıyor. Çünkü bu değerli bir şey mesajını alıyor. O açıdan mutlaka kurumsallaşma ile ilgili çok bütünsel bakabilen, hani aslında o sistem koçluğu dedik ya, orada biraz o devreye giriyor.
Hı hı.
Yani sistemin hangi noktalarında ne ihtiyaçlar var? Bunları çok etkili araçlarla tespit edebilecek ve doğru stratejileri oluşturabilecek kurumlarla çalışmaları da ayrıca çok önemli ki çalışanların bilinçaltına da evet bak bu iş için yatırım yapılıyor, bu ciddi bir şey algısı gitsin. Bu biraz kalite algısını da yükseltiyor çalışanın gözünde.
Hı hı.
Hani öyle çok hani işte derme çatma, defter, kağıt, kalem işi değil de bu işin hani bir tekniği var, yöntemi var ve kurum bunu alıyor.
Hı hı.
Demek ki bu değerli bir şey mesajını vermek lazım.